Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyva'dasınız. Bugün sizlerle birlikte Steam'in pazar problemi hakkında konuşacağız. Aslında böyle bir video çekmeme gerek duymadım çünkü zaten birkaç gün içerisinde çözülür diye düşünüyordum. Düzelmedi ve insanlar Discord'umuzda bayağı soruyorlar. Bayağı bir soru kalabalığı oluyor bu sorun yüzünden. Skin fiyatları bir anda böyle artmış gibi gözüküyor fakat skin fiyatlarında hiçbir artış söz konusu değil kesinlikle. Olay tamamen Steam üzerinde olan bir bug'la alakalı. Normal şartlarda bu bug'lar oluyor tabii ki de fakat hani bu kadar uzun süre ve bu kadar geniş kitleye hitap eden bug'lar olmuyor. O kadar büyük bir hata ki, sistemsel hata ki bu Steam analisti bile etkilemiş durumda. Steam analiz referans değerlerinde de Steam'in bu bug'lı fiyatları gözüküyor. Bu fiyat problemleri genellikle popüler skinlerde olmak üzere alım satımı çok fazla olan skinlerde bulunuyor. Örnek vermek gerekirse Ateris'imizden hemen bakalım. Ateris'imizin gövde kullanılışı yüz lira gözüküyor. Gördüğünüz üzere. Burada fakat <laughs> satın alma siparişi altmış beş T L. Arada kırk liralık neredeyse yüzde ellilik bir fark var. Buralar kesinlikle olmaması gereken fiyatlar. Bunlar buy price dediğin zaman düzeliyor gördüğünüz gibi. doksan sekize iniyor. Diğer sayfalarda daha da düşüklere bulabiliyorsunuz. Ayrıca daha düşüğe bulabileceğiniz gibi itemlerini satmaya çalışan arkadaşlarımız itemlerini satamıyor. Bug oluştuğu için pazarda gözükmüyor, listelemelerde gözükmüyor. Kesinlikle bu sorun devam ediyorken bu listelemeleri kullanarak skin almayın. Mesela A K kırk yedi Anubis'in Legion'umuz var. Satılanlar var mı? Var. Çünkü insanlar bilmiyor sipariş oluşturmayı sanırsam. Gördüğünüz gibi A K kırk yedi Anubis'in Legion'umuz dört yüz elli lira. iki yüz kırk altı liradan siparişleri başlıyor. Price'a göre sıraladığın zaman üç yüz yetmiş lira kadar düşüyor bu fiyat. Steam'de e, ufak bir bug var. <laughs> Aslında ufak değil, bayağı devasa. Çünkü dediğim gibi Steam analisti bile etkiledi bu olay. Buradan baktığımız zaman bu alım satımı fazla olan bütün listelemeye sahip skinlerde var bu sıkıntı. Onu da belirteyim. Mesela Mirage hatıra paketinde hatıra paketleri listelemeyle satılır. Görüyorsunuz böyle teker teker hepsi farklı olduğu için, içerisindeki imzalar, takımlar farklı olduğu için listelemeyle satılırlar. <laughs> Burada bir bug'a girdi yine. yetmiş bir lira, burada yüz altmış lira gözüküyor. yüz altmış liralara kesinlikle satamazsınız bunu. Almayın da ayrıyetten. Şu anda bir bug bulunuyor. Bu bug dediğim gibi sadece listelemeli ilanlarda bulunuyor. Normal stickerlarımızda bir sıkıntı yok. yüz ikiye yüz bir. Grafikler normal. İşte kasalarda on sekize on sekiz elli iki, on sekiz otuz bir grafikler normal. Listeleme bulunan skinlerde bayağı büyük problem var. Alım satımı çok fazla olan skinler çoğunlukla bu hatadan muzdaripler. Gördüğünüz üzere bin üç yüz liraya A K kırk yedi Asiimov'umuz var. sekiz yüz elli liraya listelemesi bulunuyor. Buy price dediğim zaman muhtemelen daha ucuz da bulacağım fakat şu anda bug'a girmiş durumda. Ee, geçici bir çö-, geçici bir sorundur diye düşünüyordum. Ee, yaklaşık üç dört gündür devam ediyor. Skinlerin fiyatlarında olağan dışı bir artış bulunmuyor arkadaşlar. Zaten öyle bir artış olsaydı videosunu çekerdik. Gördüğünüz gibi iki yüz elli yedi lira satın alma siparişi var. Ice Cold dört yüz kırk altı liraya da en başta gözüküyor. Bundan daha düşükleri var fakat Steam'de bir sorun olduğu için diğer sayfalara kalıyor. Bunları hepsini teker teker bakması da yorucu. Ne zaman düzeltilir bilmiyoruz. Genellikle böyle büyük sorunlar ortaya çıktıktan sonra C S G O marketi için söylüyorum bunu. C S G O'ya güncelleme gelir. Bakalım bizlere ne gelecek? Gelecek hafta salı gününü merakla iple çekiyoruz. Bakalım ne olacak? Eyva'dan bu kadardı. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.